Merhaba herkese. Bugünkü sorumuz ise bakalım hangi soruymuş? Evet. Touchstone 2'nin yani mavi kitabımızın 4. ünitesinin A kısmındaki gramer sorumuzla karşı karşıyayız. Peki bu gramerde bize hangi soruyla bilgi ölçümü yapıyorlar? Future with be going to. Gelecek zamanın be going to kalıbıyla kullanılmasını ölçüyorlar. İki tane konuşucumuz var, Jimmy ve Sally. Jimmy'nin söylediğine bir bakalım. Nokta nokta nokta. Going to invite your neighbors to your party. Bakın burada bir soru var. Birlikte bunun çözümlemesini yapalım. Invite neydi? Invite party derken ne olabilir sizce? Davet etmek fiili. Neighbor dersek, hani bir tane laf vardır. Ev alma, komşu al gibi kesinlikle. Neighbors ise komşularını, your neighbors, senin komşularını partine davet edecek misin diye bir soruyla karşı karşıyayız. Ve Sally bakalım ne diyormuş? Yes, I am. Because they are really good fun. Çünkü onlar gerçekten fun neydi? Bunu pek çok yerde görüyoruz zaten. Eğlenceliler, değil mi? Eğlenceli. Onlar çok eğlenceli. Onlardan kastımız ise neighbors, komşularım. Okay. Şimdi burada hangi zaman zarfından, zamandan bahsediyoruz diye düşünebiliriz. Davet etmek var, partilerim var ve going to'yu kullanmışlar. Size burada bir ipucu vermişler. Going to invite var. Gramer kısmında da yukarıda gördüğümüz gibi future'ı going to ile kullanabiliyorduk derslerimizde hatırlarsanız. Şimdi bakalım. Jimmy Sally'e soruyor bu soruyu. Bakın Sally nasıl cevap veriyor? Yes, I am diye cevap veriyor kısaltılmış halini. I'm going to dememiş. Yes, I am demiş. Dolayısıyla iki kişi konuşuyorlarsa ve karşılıklılarsa ve cevap veren kişi de yes, I am, evet ben edeceğim diyorsa sorumuz burada ne olabilir acaba?
Eleyerek gidelim isterseniz. You are olabilir mi? Belki olabilir. Ama bu bir soru cümlesi değil mi? Eğer olması gerekseydi bu you'nun önüne yani en başa gelmez miydi? Are you olmaz mıydı? Dolayısıyla bu seçeneğimizi eledik. Yine soru gibi gözüken kısmı bakalım. Do you'ya bakalım C şıkkına. Do you da bir soru sorulabilirdi değil mi? Geniş zamanla ilgili. Ama burada Sally'nin verdiği cevaba bakalım. Yes, I do diyor mu? Demiyor. Buna karşılık gelmesi için Sally'nin yes, I do demesi gerekirdi. Birbiriyle tutarlı olsun diye. Ama demiyor. Yes, I am diyor. Dolayısıyla bunu da eledik. Tek başına herhangi bir fiil ya da yardımcı fiil olmadan you diye sorabilir miyim upuzun bir cümlede? Soramam. Bu da gitti. Your aitlik sıfatı bildiren bir kelimeydi değil mi? Tıpkı buradaki your neighbors gibi. O yüzden burada da bir sorumuz yok. Ve doğru cevap olarak B seçeneği kalıyor elimizde. Are you going to invite? Değil mi? Sağlamasını da yaparsak Jimmy'nin sorduğu are you, sen edecek misine karşılık bakın Sally'nin cevabı yes, I am. Kendime göre çekimlediğim bir cevabım var. Hatırlıyor muyuz bunu? Tıpkı kısaca bir göz gezdirirsek I am going to invite, davet edeceğim diyorduk. Neden am dedik? Çünkü I'ya karşılık. You deseydik tıpkı bu sorudaki gibi you are going to invite olacaktı değil mi? Neden are? Çünkü you var burada. Harika. Peki tek bir kişiden bahsetseydim, o adam, o kadın, George davet edecek deseydim, he ya da she, cansız bir şeyden ya da kavramlardan bahsediyorsak, ağaçtan, hayvanlardan, bitkilerden, insan dışı bir şeyden bahsediyorsam, it is going to nokta nokta herhangi bir fiilimiz gelebilirdi. Teşekkürler.